Merhaba arkadaşlar. Bugün Kontes'i veterinere götürdük. Arabadayız şu an, eve dönüyoruz. Kontes merhaba de. <laughs> Ya, yoldayız.
Kontes'in kontrolleri vardı.
Evet.
Tuana da bugün bana eşlik etti.
Elif Masal da babamla gitti. Ben de buradayım. Kontes'e ben de bunu beğendim.
Evet, oyuncak aldık bugün Kontes için.
Çok güzel değil mi?
Kemirmesi için ip aldık.
Annem de bunu kendi elleriyle yapmıştı. Bunu pek kemirmiyordu. Çok azıcık kemiriyordu ama bunu görünce bayağı bir kemirdi. Hele şuralarına çok oynadı. Dişlerini kaşımak için.
Çok fonksiyonlu bir oyuncak.
Evet.
Hem dişleri için hem de kemirip oynaması için gerekli bir oyuncak.
<laughs> Çok güzel ama. Hem...
Kontes bugün Tuana olduğu için veterinerde daha rahat durdu arkadaşlar. Daha sakin bir çocuktu. Çünkü ablası yanındaydı.
<laughs> Ay.
Sokağa çıkma yasağı var tabii her yerde.
Her yer kapalı baksana ya.
Bütün dükkanlar kapalı şu an.
Evet. Çok güzel. Ana Kontes uyumuş. Bakın ama. <laughs>
Uykusu gelmiş Kontes'in.
Ay. Uyuyivermiş. Gözleri kapatmış. Böyle.
Çok güzel uyuyor. Elbisesini gösterdin mi Kontes'in?
Göstermedim.
Elbisesini de göster arkadaşlarına.
Bekle. Kontes. Ay, dur bir dakika.
Bence hiç uyandırmadan göster.
Uy. Tamam. Muzlu bir tane elbisesi var.
Evet, böyle.
<laughs> Çok tatlı. Üstüne, aa, uyandı.
Bugün tasma da alacaktık biz Kontes için.
Ama tasmalar çok büyük. Bir de çok sıkıyor. Sıkı da bollaştırabiliriz ama bazıları suya girince bozuluyor, soyuluyor. Bazılarında e, nazar boncuklu istedik. Onlarda da bazılarında yok. Büyüklerde var. Küçük aradık bulamadık. Ama alacağız. Bulup alacağız. Değil mi?
Evet, daha detaylı arayacağız sokağa çıkma yasağı bittiği zaman.
Ay.
Pet shop'lara bakacağız. Veterinerde çünkü sayı sınırlıydı.
Evet.
Model sınırlı olduğu için fazla beğenemedik. Hem de hepsi Kontes'e çok büyük geldi.
Hem büyük hem sıkı. Ay, bollaştıramadık. Sonuna kadar bollaştırdık ama sıkı geliyor. <laughs> Çok büyüdü ya.
Evet.
Ay arabada garip garip sesler çıkarıyor. <laughs> Ay gelecek gelecek o.
Evet, uyandı şu an arkadaşlar.
Gel. Alabilir miyim ki acaba? Aa, uyumuş geri. Alamadım.
Bir uyuyor, bir uyanıyor.
Uyandı zannettim. Bana doğru gelecek zannettim. Uyanıktı. Ama geri uyumuş. Telefonu koydum. Baktım uyumuş. Çok uyuyor ya.
Bebek olduğu için günün yarısını uyuyarak geçiriyor.
Evet, eve de geldik.
Evet.
Evet, eve geldik. Kontes uykusundan devam ediyor. Burası kafesi. Evet, şu an uyuyor. <laughs> Tatlı.
Uykuna kaldığın yerden devam edebilirsin Kontes. Dinlenebilirsin artık.
Ha, burna buruncu uyuyor. <laughs> Bir daha vursun uyanır mı? <laughs> Uyanmıyor, uyuyormuş. Uyanması için ne yapabilirim?
Bence hiç uyandırma. Uyusun, dinlensin.
Uyurken daha tatlı.
Veteriner de çok yoruldu çünkü.
Uyurken daha tatlı.
Bakalım ne kadar tatlı.
Bence çok tatlı. Bayağı bir. Öyle bak gel gel, gel daha rahat gösterebilirsin böyle pijamasını. Ay pijama diyorum üstüne.
<laughs> Pijamaya benziyor.
<laughs> Çok benziyor ya, muzlu muzlu. Ama çok güzel. Biri burada gülümsüyor, biri güneşleniyor. Bir...
Çünkü en küçük kıyafetler arasında da bu vardı.
Evet.
Kontes'e bu oldu o zaman aldığımızda.
Ama o zaman daha çok küçüktü. O zaman çok bol geliyordu. <laughs> Ama şimdi daftar geliyor.
Evet, şimdi tam oluyor artık.
Baksanıza şuna. Daftar geldi.
Çünkü denediğimiz bütün kıyafetler çok büyüktü değil mi Kontes'e?
Evet. Hmm. Yastığı da var bunun. Tavşanlı tavşanlı. Dıt dıt. <laughs> Evet, bunun minderi yıkanıyor.
Onun minderi yıkanıyor şu an.
Ama yastığına bayılıyor. Kulaklarıyla bir oynuyor.
Koy bakalım yanına, hissedecek mi?
Eh, derin uykuda derin. Hiç hissetmiyor. Derin uykuda. Ay. Hmm, bir sürü oyuncağı var. Bir de balığı var. O da yıkanıyor örtüyle beraber. Ha, nedense balığa hiçbir şey yapmıyor. Balığı alıp hırlamıyor. Ama öbür oyuncaklarını tutuyor kafalarını böyle sallayarak hırlıyor. <laughs> Sadece balık küçük diye mi yapmıyor ki çok merak ediyorum.
Bir de balığı yatağından hiç çıkartmıyor değil mi?
Evet ya, hiç çıkarmıyor. Ya petine götürüyor ya da buraya getiriyor. Şu iki yerde duruyor balığı. Ona hiçbir şey yapmıyor. <laughs>
Evet, burası da kafesi arkadaşlar Kontes'in.
Evet.
Burada su kabı var.
Burada da mama kabı.
Evet, burada da mama kabı var.
Ana sesi duydu, uyandı.
Peşine gidiyor yine.
Evet, çişi gelmiş. Bakmayalım arkadaşlar, ayıp olmasın, çişini yapsın şu an. <laughs>
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.